Vay be. Sayemde kahraman oldun demek. Bravo.
Sen de mekan sahibi oldun Tolga.
Burası zaten bizimdi.
Okey.
Peki ya İrem? Ha? O ne aldı? Amerika'ya uçak bileti. Ya onu Amerika'ya gitmeye nasıl ikna ettin sen ya? Ha? Sana nasıl inandı, sözlerine nasıl güvendi senin? Vallahi pes. Gerçekten pes. İrem'in hatası doğru hamleleri yanlış zamanda yapması. Senin hatan doğru zamanda yanlış hamleleri yapmak.
Ha.
Aynen bu.
Peki senin hatan ne bu hikayedeki?
Benim hatam hatamın olmaması. Çünkü hatasız kul olmaz. <laughs> Ya şaka yapıyorum, şaka.
Anladım, anladım.
Ben her zaman doğru hamleyi doğru zamanda yaparım.
Bak, bu hikayedeki fazlalık İrem'miş. Onu denklemden bir çıkarttık. Ezgi'nin kariyeri kurtuldu. Özgür onunla mutlu, yeni mekanı kurma heyecanı içinde. Sen zaten bu hikayenin en karlısın. Daha ne olsun?
Sen de kızı kapabilseydin çok iyi olurdu ama olmadı işte yani. Başaramadın ya. Yapacak bir şey yok tabii ki.
Ben artık kalkayım.
Ne oldu ya? Ne oldu? Ne bu surat şimdi? Yani başaramadın dedim diye moralin mi bozuldu? Ha? Ya merak etme. Onların ilişkisi fazla uzun sürmez. Özgür o kızla yapamaz.
Neden? Yani neden böyle düşünüyorsun?
Ya benim tanıdığım Özgür'e kadınlar bay yanlış derdi, yanlış derdi ama yani onun cazibesine kapılmaktan kurtulamazlardı. Beyimizse kimseye kalbini açmazdı. Ta ki bayan yanlışa rastlayana kadar.
Ne dedin? Bayan yanlış mı?
Yani bir 6-7 sene kadar önceydi. Özgür birisiyle takılıyordu. Ama öyle birisi ki o yani tam anlamıyla bayan yanlış. Birlikte bir aylığına İskoçya'ya giderler. Sonra dönüşte 3 ay birbirlerinin yüzüne bakmazlar. Sonra bir bakmışsın bir haftalığına Sibirya'ya gitmişler. Dönüşte yine birbirlerini görmezler. Sonra yaz tatilini birlikte geçirirler falan filan.
Yani bu Özgür'ün tam kadın versiyonu.
Aynen öyle. Sonra ben anladım tabii ki bizim Özgür Efendi inceden buna abayı yaktı. Evet. Ama hatun tam bir bayan yanlış. Öyle tertibe düzene gelecek bir insan değil asla. Çekti gitti Güney Amerika'ya.
Biz biraz daha buradayız galiba. Anlat bakalım bana şu bayan yanlışı. Kimdir, nedir, nerede yaşar? En başta adı nedir tabii.
Ya mutluluk böyle bir şey işte ya. Bir an gitti sanırsın, sonra bir bakmışsın geri gelmiş. Hayat böyle bir şey ya.
Biz birer tane daha alabilir miyiz? Bulabildiğim her şey bu zarfın içinde. İsmi, biraz eski olsa da bir tane fotoğrafı, son yaptığı işler ve tabii ki istediğim para.
Bunlar benim için yeterli. Bu işi şimdiden oldu bilin Serdar Bey.
Güzel, güzel. Bul bakalım bana şu bayan yanlışı.
Bayan ne?
Boş ver ya. O aramızda bir espri sadece. Turgay, bak sana güveniyorum. Ama yalnız benim biraz acelem var ve bir an önce bu kadına ulaşman lazım. Bu kadına ne kadar çabuk ulaşırsan bu zarfın içindeki paranın 2 katını cebinde say.
O zaman şimdiden siz de buldum sayın. Bayan yanlışı.
Güzel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.